İşte güne keyifle başlıyorum. Kitabımı organik bir şekilde okurken bankadan şube müdürü arıyor ve yılbaşına özel Noel Baba fonu var. Bir koyup üç alacaksın ama üçün birini de alman yüksek ihtimal. Getirisi çok, katılmak ister misin diye soruyor. Allah Allah, kurumsal bir bankada böyle fon ismi mi olur derken Noel Baba'yı tanıdığımı hatırlayıp rahatlıyorum. Şube müdürü o sırada tekrar arayıp yalnız parayı nakit getir, cash, tamam mı? Ve bankanın yanındaki pastanede bana bavullar içinde teslim et diyor. Şüpheleniyorum ama banka müdürü pastaneye de bizim banka bakıyor. Hatta kekleri bizim şube yapıyor deyince rahatlıyorum ve canım kek yemek istiyor. Sana dekont veremem ama peçeteye bir şeyler karalar imza ederim, olur mu? Üstüne de bir bardak soğuk su ikram ederim deyince yine rahatlıyorum ve koşa koşa paraları bavullar içerisinde şube müdürüne teslim ediyorum.
Yani kadronuz bu. Herkes her şeyi yapmış zaten. Onun için sorumlu da biziz. 11'e baktın yokum diye bırakayım gideyim, öyle bir şey var mı? En çok formayı giyen N'Zonzi. Hiç teşekkür ettin mi bize? Nasıl olacak yani? Ne yapmamız lazım? Ya 9 defa durmuşum, 8 defa şampiyon olmuşum. Yeter, bundan sonra bir tane olsam ne olur derim. Pes etmem. Mümkün değil. Çıkarız biz Galatasaraylı gibi. Oynarız. Burayı da kapatırız. Kapatamazsak da ki pek olmadı ama pardon demesini de biliriz. 2 senenin şampiyonu, son senenin bütün kupaların şampiyonu alan Galatasaray. Bunlar hemen unutuluyor. Teknik adamlık böyle bir şeydir. Kazandığınız zaman hep berabersinizdir. Kaybettiğinizde yalnızsınızdır. Aniden bizim tarafa dönen bir rüzgar oldu. Umarım benim düşündüklerim doğru değildir. Bazılarına da herhalde reklam departmanından spor sayfalarına telefon gelmiştir. Bazı yazılanlar da gerçek fakat yalan. Nasıl geçen sene, nasıl evvelki sene kazanmayı bildiysek bundan sonra da kazanmayı biliriz. Bilmeliyiz. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?